Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
16 Nisan 2025 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yarın yılın en sıkışık trafik günü olacak. ADAC Paskalya tatiline gidecekleri uyardı. Yarın cuma öğleden sonra ve cumartesi sabah trafik sıkışıklığı bekleniyor. Yetkililer mümkünse perşembe günü yola çıkmayın diyor. Deutsche Bahn artık tren gelmeden gecikme için özür dilemeye başladı. Paskalya tatilinde uzun mesafe trenlerde uzun gecikmelere hazırlıklı olun açıklamasını yaptı. Her sene Paskalya tatilinde dakiklik oranı %60'ın da altına düşüyor. Yol çalışmaları bitmiyor. Personel eksiği bitmiyor. En uzun gecikmeler yine Perşembe ve Cuma günlerinde bekleniyor. CDU Genel Sekreteri Lina Mann yeni hükümette bakanlık görevi üstlenmek istemediğini söyledi. Partisine odaklanmayı tercih etti. Genel sekreterliğe devam edecek. İstese bakan olabilirdi. Neden olmuyor kimse anlamadı. Ekonomi doktorası var ama Ekonomi Bakanlığı'nı da istemedi. O çekilince Jens Spahn ve iklim enerji uzmanı Andreas Jung öne çıktılar. İkisinin de ekonomiyle alakası yok. Gerçi ekonomimiz o kadar kötüye gidiyor ki anlayan birinin işin içinden çıkması oldukça zor. Bunu uluslararası şirketler yaparlar. Sorunları görsün diye başka departmandan birini getirir ve diğer departmanın başına koyarlar. Yeni hükümet Ukraynalı mültecilere artık vatandaşlık parası Bürgergeld vermeyecek. Ancak bu karar ilk etapta 1 Nisan'dan itibaren gelenler için uygulanacak. Vatandaşlık parası aylık 563 avro. Sığınmacı yardımı 441. Arada 122 avro fark var. Suriyelilere mesela 441 veriliyor. Ukraynalılar Alman vatandaşları gibi vatandaşlık parası alıyorlardı. Bu uygulama kaldırıldı. Ukraynalı mültecilerin çalışma oranı da oldukça düşük. Çalışabilecek durumda olan 923 bin Ukraynalı mültecinin sadece %32'si çalışıyor. Bavyera eyaletinde çok ilginç bir olay yaşandı. AIDS, HIV virüsü taşıyan bir adam trafikte tartıştığı bir kişiyi ısırdı. Bir dakika boyunca ısırınca kasten bulaştırmak istemekle suçlandı. 4 yıla kadar hapsi isteniyor. Trafikte kavga Almanya'da da oluyor. İnsanlar çok gergin bu aralar. Asla kimseyle tartışmamak lazım. Hele Türkiye'de haklı bile olsanız asla ama asla kimseyle tartışmayın. 25 milyon kaçak silah var Türkiye'de ruhsatsız. Aman diyeyim, kavga çıkmak üzereyken bunu hatırlayın. Ne olur çıkın gidin, uğraşmayın. Bu aralar yine gurbetçilere sardılar. Yok gurbetçi kızlar iyi makyaj yapamıyormuş diye videolar çekiyorlar. Bizimkiler de cevap veriyor. Vermeyin.
Şimdi de dekorasyon perakendecisi Depot iflasını açıkladı. En az 100 mağazasını kapatacak. Yılın 3 ayında zaten 45 mağazayı kapatmıştı. Çalışanların 3'te 2'si işini kaybedecek. 150 şubenin açık kalması planlanıyor. Almanya'da bir mahkeme kütüphanelerin tartışmalı kitaplara uyarı notu eklemesini haklı buldu. Münster Kütüphanesi bazı kitaplara bu notu ekliyordu. Bir yazar dava açtı ama reddedildi. Mahkemeyi kütüphane kazandı. Yine de kitabı kaldırmıyorlar. O güzel bir not koyuyorlar. İsteyen yine okuyabiliyor. Bazı kitaplar mesela Ay'a hiç gidilmedi, atom bombası hiç atılmadı yazıyor. Farklı görüşlere erişim hakkı var. Bu çerçevede kitaplar kaldırılmıyor ancak bu notlar eklenebiliyor. Berlin'de bir doktor en az 15 kişiyi öldürmekle suçlanıyor. 40 yaşındaki bir doktor cinayet suçlamasıyla tutuklandı. Savcılık çok daha fazla insanı öldürdüğünden yola çıkıyor. Çünkü en baştaki cinayet şüphesi sadece 4 ile sınırlıydı. Gittikçe artıyor. Bakım servisinde çalışıyormuş ve en az 15 kişiye ölümcül ilaç vermiş. Yani deli bir tane olsa kuş sütüyle besleyeceğiz ama maalesef bir tane değil. İsviçre Avrupa Birliği'nin araştırma ve eğitim programlarına yeniden dahil oldu. Araştırma eğitim konusunda maddi destek verecek. İsviçre işine gelen programa katılıyor. Para vermemek için işine gelmeyenlere ise katılmıyor. Hollanda'ya yapılan iltica başvuruları %66 azaldı geçen seneye göre ve son 5 yılın en düşük seviyesine indi. Başvuruların yarısı Suriyeliler tarafından yapılıyor. Düşüşte Suriye'deki yeni rejimin güvenli kabul edilmesi ki bence asla değil ve artık çok az kabul verilmesi etkili oldu. Fransa'da cezaevine silahlı saldırı düzenlendi. Bu da oldu. Cezaevlerinin önündeki araçları da yaktılar. Polis uyuşturucu çetelerinden şüpheleniyor. Son dönemde operasyonlar artmıştı. İngiltere'de ise çöp grevi var. Birmingham'da bir aydır çöp toplanmıyor. Artık İngiliz ordusundan yardım istendi. Çünkü salgın hastalıklar baş göstermeye başladı. Birmingham Belediyesi iflas etmişti. Maaşları ödeyemedi. İşçiler de greve gittiler. Şimdi bu grevlerin tüm ülkeye yayılması bekleniyor. Belçika'da yasa dışı ilaç satan 25 internet sitesi kapatıldı. Sağlığa zararlı uyku ilaçları, hatta intihara yol açabilen maddeler var. Onları satıyorlardı. Bakanlık bunların büyük risk oluşturduğunu açıkladı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen ise yeni dünya düzenine katkı sağlayacağımızı söyledi. Saite konuştu. Bildiğimiz Batı diye bir şey kalmadı. ABD ile dostluğumuz sürecek dedi ama artık güvenmiyoruz minvalinde açıklamalar yaptı. Çok önemli bu. Çin ile ABD arasında büyük bir güç mücadelesi var. Çin sadece sanayide değil, bilimde de önemli işler yapıyor. Bilimsel araştırmada Almanya'yı geride bıraktı. Yeni bir dünya kuruluyor. 1964 yılıydı. Türkiye ile Amerika arasında ilk sorun çıkmıştı. Türkiye Kıbrıs'a müdahale etmek üzereydi. ABD Başkanı Johnson çok sert bir mektup yazdı ve bizim silahlarımızı kullanamazsınız dedi. İsmet İnönü Daha sert cevap verdi. Yeni bir dünya kurulur, Türkiye de orada yerini bulur. Uluslararası ilişkiler tarihine geçen bir söz oldu. Bugünlerde hem askeri hem siyasi hem ekonomik hem teknolojik her anlamda inanılmaz gelişmeler, değişiklikler var. Teknolojik bir dönüşüm yaşanıyor ve bunu kaçıran ülkeler çok hızlı fakirleşecekler. ABD ve Çin yapay zeka konusunda ileri seviyedeler, yarış içindeler. Rusya oyun dışı kaldı. Türkiye zaten yarışa hiç girmemişti. O kadar gereksiz işlerle uğraşıyoruz ki bilime vakit bulamıyoruz. Avrupa bir şeyler yapmaya çabalıyor ama geri kaldı. Şimdi Almanya'nın öncülüğünde yeni bir atılıma hazırlanıyor. Dijital altyapı için 500 milyar avro kaynak ayrıldı. Silahlanma için de 500 milyar ayrıldı. İnanılmaz bir borç yükü altına girdik. Plan tutarsa ne ala, tutmazsa emekli maaşlarını zor ödeyen fakir ülkeler arasında olacağız. Bu sürecin sonunda iki tip ülke olacak. Öncü ülkeler, master ülkeler ve köle ülkeler. Tıpkı Orta Çağ'daki gibi. Artık insanların değil, devletlerin köleleştiği bir dönem yaşanacak. Çünkü insanlar yer değiştirebiliyor. Örneğin Türkiye'nin en iyi bilişim uzmanları Almanya'ya ama daha çok Hollanda'ya gidiyorlar. Bu teknolojileri geliştiriyorlar. Yeni göç hareketleri yaşanıyor. Yeni nesil göçmenler geliyor. Onların çocukları olacak, torunları olacak ve büyük çoğunluğu geri dönmeyecek. İşçiler, Almanya yolcusu işçiler. Onlar da. Onlar ki hepsi bir tutsak ağaç gibi yanlış yerlere büyüyenler. Cansever'in dediği gibi insan yaşadığı yere benzer. O yerin suyuna, o yerin toprağına benzer. Suyunda yüzen balığa, toprağını iten çiçeğe, dağlarının tepelerinin dumanlı eğimine ve bir gün birinin adres sormasına benzer. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.